İstisnasız hepimiz gün içerisinde bir ton işle uğraşıyoruz. Ve bu işlerimizin yanında sağlığımıza dikkat etmemiz, sosyalleşmemiz ve ailemizle vakit geçirmemiz de gerekiyor. Peki bütün bu işlerin arasında yabancı dil öğrenmeye ne zaman vakit bulacağız? Dürüst konuşmak gerekirse ben dahil neredeyse hepimiz iş bir şeyleri değiştirmeye, kendimizi geliştirmeye geldiği zaman vaktimiz yok deyip sürekli kendimizi kandırıyoruz. Fakat mesele hayatımızda bir şeyleri yapmaya vakit bulamamakla ya da ona motive olamamakla alakalı değil. Mesele tamamıyla hayatımızı planlayamamak, disipline olamamak ve hedeflerimizi doğru koyamamakla alakalı. Fakat tam olarak burada bir şeyi kaçırmamanızı istiyorum. Evet, disiplinli olmak her şeyin ilacıdır. Evet, disiplinli olmak birçok şeyi yapmamızda faydalıdır. Fakat disiplinli olmakla mükemmelliyetçi olmak arasında çok ince bir çizgi var. Tamam, İngilizce öğrenmeye ya da herhangi bir alanda kendimizi geliştirmeye çok istekliyiz. Ve gecenin ikisinde gelen motivasyonla hemen şu planları yapıyoruz. Yarından itibaren günde 5 saat İngilizce çalışacağım. Bu kitabı 2 günde bitireceğim. Ve daha birçok uymayacağımız plan ve hedefler kururuz. Fakat böyle hedefler koymaktan ziyade kendimize daha gerçekçi hedefler koysak ve vaktimizin sınırlı olduğunu bilerek hareket etsek nasıl olur? İşte tam olarak bu noktada James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabında söylediği şu söz devreye giriyor. Her gün %1 ilerlemek hiç ilerlememekten çok daha iyidir. Dostlar, hepimiz aynı şeyi istiyoruz. Hepimiz daha iyi bir kariyer, daha iyi bir gelecek, daha iyi bir hayat istiyoruz. Ailemiz ve sevdiklerimiz için daha iyi bir insan olmak istiyoruz. Fakat kimimiz başarabiliyor, kimimiz başaramıyor. Peki burada yanlış yaptığımız şey sadece hedeflerimize, sadece isteklerimize odaklanmak olabilir mi? Belki de kaçırdığımız nokta alışkanlıkların ne denli büyük bir etkisi olduğunu unutmaktı. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabında bahsettiği olay da tam olarak bu zaten. İster olimpiyatlara hazırlanan sporcular olsun, isterse yıl sonunda sınava hazırlanan öğrenciler. Hepsi aynı hedefe sahip, hepsi aynı şeyi istiyor. Kazanmak. Peki hepsi kazanabiliyor mu? Bazıları kazanırken bazıları kaybediyor. Peki kazananların farkı nerede? Kazananların farkı ise o hedefe doğru giderken edinmeleri gereken alışkanlıklar, kurdukları sistemler. Onlar ufak parçaları, ufak hedefleri gerçekleştirerek işin sonunda hedeflerine ulaşabildiler. İşte bizler de İngilizce, Almanca veya Fransızca hiç fark etmeksizin herhangi bir yabancı dili öğrenirken kendimize bir sistem ve bir plan oturtmamız gerekiyor. Ve bu planı, bu sistemi oluştururken de her bir noktasının mükemmel olmasına gerek yok. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey bu sistemin uygulanabilir olması gerekiyor. Eğer bizler hiçbir zaman uygulayamayacağımız, hayatımıza entegre edemeyeceğimiz bir sistemi uygulamaya çalışırsak bu bizi mükemmelliyetçi yapmaktan başka bir şey yapmaz. Ve işin en sonunda oluşturduğumuz plana ve sisteme sadık kalamadan, ona sürekli bir şekilde devam edemeden ortada saymış oluruz. Bu ufak alışkanlıkları hayatımıza entegre etmeye çalışmadan önce ise bir haftamız nasıl geçiyor, hayatımız nasıl işliyor, alışkanlıklarımız, sürecimiz, günlük işleyişimiz nasıl, bunu iyi analiz etmemiz lazım.
Bir haftamızın nasıl geçtiğini gözlerimizin önüne getirip neler yaptığımızı iyice görmemiz lazım. Ve bunun için de elinize bir kağıt kalem almanız yeterli. Bir haftalık sürecinizi detaylı bir şekilde çıkartın. Hangi saatlerde neler yapıyorsunuz, akşamları ne kadarlık bir vaktiniz var, bunu görmeniz gerekiyor. Bunu görebildikten sonra ise tüm mesele bir haftamızı yabancı dil öğrenmeye yönelik alışkanlıklarla planlamak. Planlama ise bu işin en önemli noktası. Eğer bizler hedefimize, amacımıza doğru ilerlerken herhangi bir plan, bir sistem oluşturmazsak ve kervan yolda düzülür mantığıyla hareket edersek hiçbir şekilde süreklilik sağlayamayacağız. Ve süreklilik sağlayabilmek içinse plan yapmak çok önemli. Fakat aynı zamanda bu planlamayı, bu alışkanlıkları oluştururken de gerçekçi olmakta çok fayda var. Eğer bizler gerçekçi olmayan ütopik hedefler, ütopik alışkanlıklar edinmeye çalışırsak hiçbir şekilde ilerleme kaydedemeyiz arkadaşlar. Ve tek yaptığımız gecenin ikisine gelen o motivasyonla, o istekle kağıda bir şeyler karalamaktan ibaret olur. Bu yüzden ufak olsun fakat uygulanabilir olsun. Başka bir şeye gerek yok. Bu alışkanlıkları edinmeye çalışırken de kendinize yarım saat ile bir saat arasında bir zaman dilimi bulmaya çalışın. Eğer bu kadarını bulabiliyorsanız size yeterli. Daha fazlasına cidden gerek yok. Ve bu belirlediğimiz zaman aralığının tamamıyla 4 temel becerimizi geliştirmeye yönelik aktivitelerle, etkinliklerle doldurmaya odaklanacağız. Yani oluşturduğunuz sistem, edinmeye çalıştığınız alışkanlıklar sizin yabancı dilde dinlemenizi, okumanızı, konuşmanızı ve yazmanızı geliştirmeye yönelik olmalı. Örneğin dinlemenizi geliştirmek için yemek yerken izleyebileceğiniz bir YouTube kanalı bulun. Konuşmanızı geliştirmek için ise her hafta ya da her gün belirlediğiniz konu hakkında kendi fikirlerinizi ifade etmeye çalışın. Yüksek sesle okumalar yapın. Mesela kendimden örnek verecek olursam tam zamanlı iş ve gün içerisinde yaptığım bir ton ıvır zıvırla beraber gün içerisinde en fazla bir saat çalışacak vakit bulabiliyorum. Ve bazı günler bir saat bile çalışacak vaktim olmuyor. Yeri geldiğinde yarım saat, yeri geldiğinde ise sadece 15 dakika bakabiliyorum. Fakat gün içerisinde değişen yoğunluğuma rağmen yarım saat bile olsa bir vakit bulup dinlediklerimi özetliyorum, yüksek sesle okumalar yapıyorum, eksik olduğum gramer konularını tekrar ediyorum ya da daha öncesinde öğrendiğim kelimeleri tekrar ediyorum. Fakat bir şekilde istikrarımı ve sistemimi koruyorum. Sizlerin de istikrarını ve azmini koruması dileğiyle bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Back in that bag again. Whoa, oh, yeah. Hey, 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 hey.